Fazla pas seçeneği yaratıyor Beşiktaş.
Şimdi işte yine bir boşluk. Gedson hareketlendi, topla buluştu. Gedson ceza sahası, Gedson, Gedson Fernandes ve gol! Sabırla yine
Anlamadan bekleye bekleye doğru pası aradı Beşiktaş. Doğru pas. Gedson'dan da çok temiz son vuruş.
Nefis bir uzun top. Gedson sağına aldı. Yakın direğe doğru. Ama yerden kaleci için çok zor bir top. Gabriel Paulista muhteşem bir uzun top yolluyor. Gerçekten olağanüstü Gabriel Paulista'nın asisti, Gedson'un golü. 1-0 önde Beşiktaş.
Hem yakın direk olduğundan zor hem rakibin bacak arasından geçtiği için çok zor. Yani bir saniyede oradan kaybediyor kaleci. Bunu çıkarmak gerçekten hiç ama hiç kolay değil.
Zanotti, Steffen, Belhadj Mahmut, Zanotti tek top. Gol pozisyonu ve beraberlik golü geliyor Lugano'nun Bislimi'yle.
Bu sefer
Geçen sezon İsviçre Ligi'nde 7 gol 7 asisti vardı işte. O bölgedeki iyi paslaşmaları, Bislimi'nin koşusu ve çaprazdan bitirici vuruşu yapıyor. Skora denge getiriyor Bislimi.
bu yabancının 3. oyuncu koşusu dedi. Yani ikisini paylaştı ama aslında kat edenin hedefin 3. adam oldu.
Svensson. El Musrati. Immobile bıraktı. Harika pas. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes ve top ağlarda gol. Yardımcıya baktım, bayrak kalkmadı.
Yok, offside yok.
Nefis bir pas. Gedson'un golü bir kez daha. İşte izliyoruz. Immobile atladı. Rafa Silva ve Gedson Fernandes. Nefis bir asist. Nefis bir asist. Burada topa dokunmasa da Immobile'nin de hakkını vermek gerekiyor. Ve tabii ki Gedson.
Ben Rafa Silva dışında kimseye hak vermiyorum bu golde. Ya gerçekten acayip bir pas verdi. Senin söylediğin gibi yani Immobile.
Masuaku. İyi orta geldi. El Musrati ve gol! Masuaku çok iyi kesiyor. Çok iyi kesiyor El Musrati, kafayı vuruyor ve 3-1 öndeyiz.
Nefis kullandı köşe vuruşunu Masuaku. Arka tarafta El Musrati. Musrati sekerek, yerde sekerek gidiyor top ağlara. Döndü. Kalabalığız o noktada Ali Seda yayda. Steffen. Renato Steffen plaseyle ağları buluyor. Üst üste goller, farkı 1'e indirdi Lugano. İşte biz merkeze çok konsantre olunca fazla boş kaldı ve tam istediği şekilde vurma fırsatı yakaladı Renato Steffen.
Yani 3-5 dakika dursak çok rahat çözülmeye doğru gidecek maç. Bir anda tekrar
Grgic pası Steffen'e. Steffen. Bislimi şimdi ortaya doğru ters vuruşla top ağlarımıza gidiyor Paulista. 3-3.
birkaç dakikadır sahadaki tavrımız aslında rakibi üzerimize çekiyordu. Burada da yani Rafa Silva'nın takip etmesi gerekiyordu. Çünkü Steffen içe doğru girdi. Masuaku onunla beraber girdi. Çok boş kaldı Zanotti.